Bugüne dek loop'a alarak en çok dinlediğin şarkı hangisi?
Wow. Wow. Bayağı sorguda gibi ya. O şey, e, loop'u almayı bilmiyorum.
Yok artık.
Gerçekten bilmiyorum. Belki şöyle cevap verebilirim. Loop almayı bilmiyorum ama mesela uzun yolculuklarda e, ben Sagopa Kajmer çok severim.
Hmm.
Aynen. E, onu çalar ve ben artık Söke'ye kadar falan gitmiş oluyorum yani. Hani Bodrumluyum yani. <laughs> Söke'ye varmış oluyorum. Sonra bir canım sıkılıyor artık. Tamam başka bir şey. Son bir buçuk saatim kaldı. Biraz daha enerjik bir şeyler dinlemem lazım gibi oluyor.
Evet. Var mı en sevdiğim şarkısı şudur falan diyebileceğin Sagopa'nın?
Ee, bir kulaç daha atsam karadayım diye bir şarkı var. Benim kendi kadersel yolculuğumla da bağdaştırdığım. Ya o eski edebiyat öğretmeni ya.
Aha.
Çok derin bence, bence yani bu.
Hı hı.
E, derin buluyorum onun birçok şeyini, sözlerini.
Estağfurullah. Sözlerini değil mi?
E, o yüzden seviyorum.
En çok hangi konuda övgü almak seni mutlu ediyor?
Her seferinde böyle mi olacak?
Evet.
<laughs> e, e, mes- mesleğimle alakalı yani performansım, dizimiz, işimiz beğenilirse mutlu olurum.
Sevdiğin biri için rekabet eder misin yoksa kenara çekilip olayın kendiliğinden gelişmesini mi beklersin?
Rekabet etmem. Çünkü yenilmeyi hiç sevmiyorum.
Hmm, aa, o ihtimali ortadan kaldırmak için.
O ihtimal ortadan kalkıyor. Olacaksa kendiliğinden var olsun diye beklerim. Bir de mesela tatlı rekabete varım. Yani bu sevdiğim biri için değil de sporculuktan da geldiğim için bu rekabetin kötü, kötücül düşünce, art niyet ve hırsların da içinde barındıran bir şeyi var rekabetin.
Hı hı.
Tatlı olacaksa varım ama her zaman öyle tatlı olmuyor bu iş.
Hı hı.
O yüzden benim doğama da uymuyor.
Hiç kavgaya karıştın mı? Dayak falan yedin mi?
Yenilmeyi sevmediğimi <laughs> söyledim az önce.
<laughs> Anladım. Orada da risk almıyorsun.
Orada da risk almadım, hiç kavga etmedim, evet.
Budapeşte'de okurken başına gelen en saçma şey neydi?
Ben Budapeşte'deyken e, bir sınıf arkadaşım bir ajansa kayıtlıydı. İşte e, reklamlara bir şeylere gidiyor oradan. Dedi ki Selo sen de ajansa kaydol, belki bir şey gelir. Öğrencisin burada, e, para kazanırsın günlük falan bir şey. Ben de tamam dedim. Aylar sonra beni aradılar. E, dediler ki bir Hollywood filmi Budapeşte'de çekiliyor.
Oy.
Inferno adında başrolünde Tom Hanks'le Amir Khan var. E, hikayenin bir kısmı İstanbul'da geçiyormuş filmde. Bir platoyu oraya yapmışlar.
Evet.
İşte üç gün gelir misin yardımcı oyuncu. Ben de sırt çantasından fareler çıkan ressamlarla takılıyorum. Galeride falan çalıştım ya. Hani <laughs> dedim ki dünya gözüyle bir Hollywood'u, Tom Hanks'i falan göreyim yani. O sırada arkadaşlarım da var. Türkiye'den gelmişler. Rica ettim. Git git oğlum dediler.
Tamam dedim. Sabah beşte falan bir yerden otobüse bindim. İşte bir buçuk saat çok uzakta bir yere gittik. Şu kadarcık bir sandviç ve su verdiler. Ben yardımcı oyunculuğun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Saatlerce bekliyorum. Kostümde bekledim, saçta bekledim, makyajda bekledim. Sonra dedim yerim Tom Hanks'ini ben yani. Hani canım sıkıldı benim yani. Hani dünya gözüyle görmeye vereyim yani şeyi. Saat on bir falan oldu. Çok açım ve açlık bende sinir yapıyor. Bunu buraya bağlayacağım bir yer var. O yüzden bunu tekrarlıyorum. İçeri girdim, on bir gibi falan bizi içeri aldılar. İlk bir iki saat yalan yok, çok güzel geçti. Yere batan sarnıcının aynısını yapmışlar. Tom Hanks de Amerikan böyle merdivenlerden geliyorlar. Biz de orada şeyiz, e, dinleyiciyiz. İçeride bir konser var. Suyun bir yer, birinde bomba varmış. El feneriyle bomba arayacaklar. Bu. Bir tek, iki tek, üç tek, dört, beş, on, yirmi. Dedim ki bu, yani ne olacak yani bu bitmiyor bu. Ondan sonra öğlen yemeği geldi. Dedim ki ben şimdi bir yemek yiyeyim, kendime gelirim artık ondan sonra. Abi sadece domuz ve brokoli yemeği falan var. Dedim ki Allah kahretsin, hiçbir şey yemiyorum ben burada. Yanımda da sadece kağıt para var. Şeyden çikolata da alamıyorum. Ne onun adı?
Makine.
Makineden hiçbir şey alamıyorum. Yani bitmiş durumdayım. Yemekten dönüldü, set devam ediliyor. Hikaye burada başlıyor şimdi. Uğultular başladı. Artık herkes o kadar sıkıldı ki hep aynı şey çekiliyor. İçeriye sırtında security yazan kocaman abiler girmeye başladı. Fuck you, shut the fuck up, fuck, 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 fuck. Fucklar uçuşuyor her yerde. Benim beş altı sıra önümde bir tane teyze ağlamaya başladı. İnanılmaz açım, açlık bende sinir yapıyor. Ee, Türklük damarıma bastı ki ama hiçbir şey yapamadım çünkü yenilmeyi sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Ama bu, ama bu bana oturdu. Dedim ki bunlar bana gelirse ben bunlara diyeceğim ki siz, ben diğerleri gibi sizden korkmuyorum ve siz bize böyle bağıramazsınız, davranamazsınız. Bunu medeni bir şekilde söyleyeceğim. Bu tanışıklığı bozmak için, uğultuyu kesmek için insanların yerini değiştirdiler. Benim yanıma model geldi. yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Yani kendimi serseri zannettiğim yıllar. Kat geldiği anda işte merhaba işte ben burada işte Selo öğrenciyim falan diye konuşurken abi bana doğru geldi. Ama çok sakin bir şekilde geldi. Dedi ki oyuncular nereden geliyor? Ben de böyle döndüğüm anda ben bir harekette zaten beni buraya döndürdü. Dedi ki arkanı dönmeyeceksin dedi. Ondan sonra ben döndüm. Dedim ki ben dedim diğerleri gibi sizden korkmuyorum dedim. Ama you'nun sen ve siz olayı var ya İngilizce'de. O bende zaten bir kalp atışlarımı hızlatmaya başladı benim o. Ondan sonra dedi ki bana cevap verme, arkanı dön dedi. Benden şu iki kelime çıktı. Orvat.
Bana hala arkadaşlarım Orvat diye seslenenler var. Dönmezsem ne olur dediğim, yani tekrar ediyorum yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Kendimi serseri zannediyorum. Yanımda model bir kız var ve Türk'üm yani. Bunların hepsi birleştiği zaman ve aynı anda bir ampul yandı bende. Dedim ki Selo seni çok kötü dövdüler burada. Yani ölümlü dünya Feyyaz Yiğit gibi çıkacağım büyük ihtimalle oradan. Abi biri bir elimden tuttu. Oradaki adam işte ben ona bu cevabı verince zaten adam beni aldı oradan. O beni tutunca ben onu tuttum. Bir sağ bir hamlede falan sizin kol buraya geldi. Zaten oradan bir tanesi daha geldi. Beni buradan aldılar. Böyle ben üç saniyede falan paket oldum. Ee, ve aslında oyunculuk kariyerim Hollywood setinden kovularak başlamış oldu.
Müthiş hikaye ya.
Yani böyle bir çılgın bir hikayem var yani.
Gerçekten çok iyi hikayeymiş ya. Karşındaki insanın tam bir d olduğunu nasıl anlarsın?
Yani bu hepimiz konuşmasından anlarız diye düşünüyorum. Kon- konuşmasından anlarım.
Konuşmasından değil mi? Doğru.
Seçtiği kelimelerden hemen anlarsın bu beyinsiz bir adam diye anlarsın yani.
Aynen doğru.
Kibarlaştırmaya çalıştım.
Çok evet farkındayım.
Teşekkür ederim.
Benimkini senin sesinle şey yaparız. Belki ben da derken beyinsiz diye böyle sana keser.
Ha, evet, evet.
Da dememişim gibi olur. Beyinsiz de, demişiz gibi olur.
Program senin abi.
Aynen. Programı geç, hayatımda bu kadar da dememiş olabilirim. Gerçekten da rekora gittim. İnşallah program boyunca da demem. <laughs> Ve diyeceğim galiba. En uyuz anında sana nasıl bir jest yapılsa yelkenler suya iner.
<laughs> Jesti bilmiyorum da karşımdaki ağlıyorsa bende yelkenler suya iniyor. Haklıysam bile. Ya da çok üzgün ve mahcup olduğunu hissediyorsam daha fazla uza- uzatmam yani. Jeste herhalde beni bir meyhaneye götürsen okeyim yani.
Okey biliyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok iyi. Bazı tartışmalarda ağlamak o tartışmayı bitirmek için kullanılıyormuş gibi oluyor ya.
Buna, bunu silah olarak kullananlar da var bu arada.
O... Heh, evet.
Yani e, özellikle ikili sevgili ilişkilerinde bu bence silah olarak kullanılmıştı da.
On... Evet, evet. Onu peki yiyor musun? O silah olarak kullan.
Y- yiyorum.
Ha yiyorsun.
Yiyorum.
En sevdiğin küfür ne?
Yani...
Oo.
Aynen.
Bunu bu, bu sesle söylemen müthiş oldu.
Ya bunu yorumlayabiliyorsun. Yani e, falan yani hani şaşırmaya kullanabiliyorsun.
Bir etkilen... Evet. Evet.
Sinirlendiğinde kullanabiliyorsun.
Evet.
E, çeşitlendirebiliyorsun bunu.
Evet.
Ya küfürle aram iyidir. Farklı şeyler, şeylerim de var ama şimdi
İnsanların kafasını karıştırmak istemem.
bilmiyorum nasıl bir imajım var ama bozul, bozulabilir. Yani futbol maçlarında çok kötüyüm yani.
Yok yok şey değil.
Fenerbahçeli olunca öyle oluyor ama abi artık.
Ha ay Allah sabır versin. Zor değil mi?
Teşekkür ederim. Zor bir dönemdeyiz. Bakacağız.
Ben takım tutmuyorum o yüzden rahatım. Var mı Fenerbahçeli aramızda?
Ha güzel.
Yendik mi?
Yendik az önce mi?
Vallahi. <laughs> Bak o da kalp krizi falan, küfürler yani.
doksana. <laughs>
O, o bir loop'tayız yani şu anda.
Büyük geçmiş olsun. Evden çıkmadan önce aynada kendi kendine poz verir misin?
Yok. Ya ama bir bakarım da böyle saçla başla falan setler olmasa yani bir kere saçım ne zaman saçımı yaptım bilmiyorum yani.
Ha, o.
Öyle çok bak ekstra değilim yani. Ama bir çıkmadan bakarım tabii ki yani.
Okey. Peki takıntılı olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Hayatını en çok zorlaştıran takıntın ne?
Ya benim bir sürü takıntım var. Düzen takıntım var, yastıklar düzenli olacak, ayakkabılar düzenli olacak, işte e, ocak, a, evden çıkamama, e, çöp atma, e, yani çok fazla şey var. Bunlar e, stresli olduğum zaman da özellikle ocak ve evden çıkamama durumu çok fazla artıyor bende. Ama hayatımı zorlaştırma konusunda bence en zoru e, bir başarı takıntısı var bende.
Hı hı.
Bir mükemmelliyetçilik ve hırs başarmak istiyorum. Mesela kötü bir sahne oynadığım zaman çok kötü oluyorum. Eve çok kötü geliyorum yani. O devam ediyor. Ertesi gün gene iyi olmak zorundasın yani bitiyor belki bir şekilde ama o başarı takıntısı en çok o, o beni yoruyor yani. Kendime o, orada daha belki anlayışlı falan olma, her, her sahneyi iyi oynayamazsın yani. Hani ol, ol, olmuyor.
Yok, evet, gerek de yok bazen.
Ya, belki de evet. Ya da bazen ben zannediyorum ya da çok iyi oynadığımı düşündüğüm sahne ekranda izlediğimde öyle olmuyor.
Sen kötü zannediyorsun. Evet. <laughs> Evet.
Emin olmadığım sahne hep daha iyi oluyor zaten. Hep öyle oluyor genelde. Dolayısıyla bu başarı takıntım e, en çok o yoruyor diyebilirim.
Ağlarken nasıl göründüğünü merak edip e, koşarak aynanın karşısına geçtiğin oldu.
Oldu. Oldu. Ama bu mesleğimden dolayı oldu. Ee, yani o, o an neye ağladığımı, işte o halimi, bu belleğimi atmaya çalıştığım <laughs> falan kendimce metot değil ama metot gibi bir şey bölümde nasıl oluyor falan diye bir baktığım bir şey oldu. Yalan değil, söylemeyeyim.
En çok eleştiri aldığın huyun ne?
Mesela bazen istemiyorum diyemiyorum.
Hmm.
O anda basiretim bağlanıyor, bir şey oluyor. Onların bildiği gibi olsun istiyorum. Sonra eve dönüyorum. Neden ben orada istemediğimi söylemedim ki diyorum kendime.
Berbat bir şey o. Ya bunu çok eleştirir mi çevren?
Ya bu kız arkadaşımın en büyük eleştirisi.
Hmm.
Yani böyle istiyorsan bunun böyle olması gerektiğini söyleyeceksin diyor yani hani.
Ha, sen çok dertleniyorsun çünkü büyük ihtimalle sonra.
Ha, tabii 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 aynen aynen aynen.
Anladım ama o berbat bir şey ya. Çoğumuz yapıyoruz onu.
Mutlaka. Ya ama ben de taksicide falan da oluyor yani. Abi oradan gidelim diyor. Hani hani bu hayatımın her yerinde olan bir şey bu.
Aynen abi. Tam olarak öyle. Tabii yani sonra mesela şey oluyor mu peki? Bir tanesi işte senin dediğin yerden gitmedi ve kötü sonuç verdi. Öbür taksiye bindiğinde bu sefer ısrar ediyor. Hayır buradan gideceğiz diyorsun ve göt oluyorsun. Trafik senin seçtiğinde bu sefer.
Ya ama o da Murphy mi oluyor acaba, o da bilmiyorum.
Artık Murphy midir nedir bilmiyorum ama o mesela o zaman da Allah kahretsin yani bunu da niye dedim ki falan diye ona stresleniyorum ben.
Ama artık neyse evet. Tabii. Aynen.
Batıl inancın var mı?
Var.
Ne?
Yani Kara, kara, yani çok inandığımdan değil. Ben de iki tane kedi besliyorum ama o siyah kedi gördüğümde bir, bir şu oluyor yani bir saniye.
Aynen. Oluyor. Bende de oluyor.
Ee, yani bir ayna kırılsa şimdi şurada aklıma şey düşer. yedi yıl şanssızlık mı falan gibi hani ama çok böyle rahatsız edici bir şey yok.
Adam benim başka bir versiyonum ha.
Vallahi.
Evet. Benim bir üst level'ım gibi miymiş?
<laughs>
Daha manyaklık açısından diyorsun. Yo evet, ben gerçekten bende de şey yani o ayna kırılınca eyvah derim yani.
Var var o tarz şeyler var.
Peki hayatından bir kelimeyi sonsuza kadar çıkaracak olsan o hangi kelime olur?
Yani bugünkü konuştuklarımızdan yola çıkarsak işte bu başaramadım, yapamadım gibi şeyleri atmak isterdim.
Aa, evet mantıklı, doğru.
Yani
Sonra lazım olursa ne yapardın acaba?
lazım da olabilir evet. Bir an motivasyon konuşmacısı gibi falan hissettim kendimi yani.
Aynen.
Ondan sonra yapamadım kelimesi yok falan. Başaramadım hayatından atıyorsun. Yok yani.
Aynanın karşısına geçeceksin be falan. Evet.
Gözyaşlarını bırakıp güzel gözlerine bakacaksın. <laughs>
Ağla bir rengi bir çıksın ortaya. Ağla. Parmağını sok ya da ne bileyim. Yaşarsın onlar. Çok uzun süre söylemedim. İhtiyaç olmuştur diye. Bugüne kadar aldığın en garip iltifat ne?
Kirpiklerimi be- beğenenler olmuştu.
Hı, yani.
Bir uzunmuş galiba. Ee, yani çok acayip bir şey gelmedi yani.
Evet. Ya yok zaten yok, garip olsa zaten hemen anlar. Selçuk abinin hani Selçuk yöntemi mesela ses, ses tellerine oturmak istiyorum gibi. Yani şimdi garip bu.
Ama
Ya da işte bizim aynen aynen tabii canım.
ama anlaşılabilir bir tarafı da yok mu mesela yani? <laughs>
Bizim Canan işte şeye e, Şükrü'ye yürüyen cinsellik dedi falan.
Ha tabii ki, tabii ki.
Ya bunlar garip bu. Yoksa kirpiğin güzel.
Tabii ki.
E tamam canım işte uzunsa güzel işte falan.
Aynen.
Gizli gizli dinlediğin bir şarkı var mı?
Ee, yani gizli gizli dinlediğim yok da bu böyle bazı şarkılar çıkıyor. İlk başta ya üf, bu ne ya falan ben bunu hayatta dinlemem dediğin hani o belgesel izleyen kesimin gibi davrandığın anlar oluyor.
Hı hı.
Sonra trafikte giderken kendimi hani cennetten çiçek mi topluyorum da eşlik ettiğim anlarda buluyorum yani kendimi.
Evet. Doğru, haklısın.
Sonradan alışıyorum. O var yani. Yalan söylemeyeyim.
Evet evet. Kendinle evli olsan boşanma nedenin ne olurdu?
<laughs> Vay, çok iyi. Ee, monotonluğum olurdu.
Ha.
Evet. Ee, ben her gün menemen yiyebilirim. Ee, her gün aynı şeyi, yani evden çıkmayabilirim. Ee, aynen. Aynen. Kim dediyse ay çok sıkıcı yani aynen.
Yok yok.
Hatta ben kendimi çok sıkıcı bulurum yani. Gerçekten öyle.
<laughs>
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay, ay Allah yoklukla terbiye etmesin, çok zor. <laughs> Aldığın en, en garip iltifat bu olabilir.
Ya teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Haklısınız.
<laughs> ee, yani
Ee, evet, bu aldığım en şey iltifat oldu. Evet, aynen, bak bu programda çıktı hikaye.
evet. Kısmet, gördün mü bak.
Aynen.
<laughs> Sıkı yani.
Ee, yani konfor alanımda çok rahatım. Aslında onu söyleyeyim.
Hmm.
Ee, birisi beni bir yere davet ederse seve seve giderim. Ama bu program yapmak falan benim, benim için çok zor şeyler bunlar.
Ha.
Bir konser buldum, oraya gidelim, bir sergi açılıyormuş falan. Hani hiç buralarda yokum. Monotonumdur o yüzden yani.
Anladım. Tamam.
Boşardım hemen kendimi. Hemen boşardım.
Bu ne be falan deyip.
Aynen. Aynen.
Peki. En son ne zaman hüngür hüngür ağladın?
Çok gözü yaşlı biri değilim. Yani dedemin vefatında babamı ilk defa ağlarken görmüştüm. O, o beni etkilemişti. Orada sanırım şey oldu.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Baktık işler kötü gidiyor. Bir şeyden şüpheleniyorum. Okurum yani direkt.
Ha, normalde okumazsın ama.
Normalde okumam, aynen. Şüphelenmem lazım bir şeylerden.
Evet. Duymaktan en hoşlandığın sözcük ne? <laughs> Duydun değil mi sen de o fısıltıyı?
Duydum, <laughs> duydum. Ee, ondan farklı bir şey.
<laughs> Yani umarım öyledir.
Ee, kahvaltı hazır.
<laughs> Aa!
Aynen. Yemek hazır. Yemek, yani kahvaltı.
Aa çok güzel ya. Gerçekten haklı bak, hiç buradan aklımıza gelmedi bu iş. Vay anasını.
Yani bir ses sorsan zil sesi diyecektim yani. O yemek yemekle alakalı şeyler yani.
Ha. Aa, o kadar düşkünsün gibi.
E, yani hiçbir yeteneğim yok. Yapmayı da hiç sevmiyorum.
Estağfurullah.
Dolayısıyla geldiği zaman ya da kız Lara yaptığı zaman falan hani en sevdiğim kelime kahvaltı hazır oluyor.
Müthiş. Gördüğünde gözünü alamadan baktığın şey ne?
Güzel olan her şey aslında herhalde bu daha doğru olur ama sanırım bunu senin programını izlediğimde aklıma bir şey gelmişti. Onun cevabını vereyim başka birini konuk aldığın zaman. Ee, Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonluğu kadrosunu gördüğüm zaman ona onda kalırım yani. Aynen.
Peki hanımlar beyler, sizce yeterince dürüst müydü?